Bu sene ikincisini düzenleyeceğimiz Ramazan etkinlikleri Ahi Çarşısı esnafları ve yönetimi olarak Ramazan ayının ilk günü olan Salı günü akşam yine çarşımızın yan tarafında olan Kültür Sokağı'nda kuracağımız sahne ve ses düzeniyle bir ay boyunca Kırşehir halkına, Ahi Çarşı esnafına bu etkinlikte müzik ziyafeti sunacağız. Çeşitli etkinliklerimiz olacak. Bunun içinde bütün hazırlıklarımızı yaptık. Sadece şu anda ayın 9'unu bekliyoruz. Ayın 9 akşamı etkinliğimizi başlatıp bütün Kırşehirli hemşerilerimizi de bu etkinliğe davet ediyoruz. Geçen sene birincisini yapmıştık. Çok olumlu tepkiler almıştık. Bu sene inşallah ikincisiyle daha olumlu tepkiler alacağımızı düşünüyoruz. Daha güzel olacağını düşünerek böyle bir etkinliğe karar verdik ve onu gerçekleştireceğiz.